Güzel bir girizgah yapalım. Ben buraya ilk defa geliyorum. Güzel bir etkinlik, gayet güzel. Hani konuşacaklarımız var. Tabii gönül isterdi ki böyle hayattan birçok şeyden konuşalım ama malum sınav yılında biz biraz daha sınav konuşuyoruz. Ne dersiniz? Sınavdan mı konuşalım, hayattan mı konuşalım? Sınav değil mi? Hocam bize vallahi biraz hatta hemen gideceğiz ders çalışacağız falan diyenleriniz de var. O zaman ben de biraz şöyle girizgah yapayım. Beni çok tanımayanlar için kendimi ufacık tanıtayım. Arkasından bir detaya girelim. İsmim Gökhan Müftüoğlu. Sizlerin bildiği isim de Gri Koç. Niye Gri ismini koyduk bilen var mı? Gri'nin böyle anlamını tahmin edenler var değil mi aranızda? Birazdan mikrofon uzatma şansı varsa sizden sorular da alacağım, cevaplar da alacağım, olur mu? Tamam. Ee, yıllar öncesinde bu yolculuğa başladık. Aslında yaptığım işin özeti şu. Aynı sizler gibi öğrencilerin sınav yıllarında bireysel anlamda bütün yolculuğunun koçluğunu, danışmanlığını yapıyorum. Yıllar önceydi bu yolculuğa çıktığımızda. Aradan yıllar geçti. Seminerler, videolar, canlı yayınlar, konferanslar, etkinlikler, fuarlar derken sonuç itibariyle şu an YouTube Türkiye'nin en büyük motivasyon ve planlama koçluğu sisteminin kurucusu olarak karşınızdayım. Aynı zamanda bir kitabım var. Griden Beyaza kitabını yazdım. Aslında seminerlerde anlattığım şey de yıllardır deneyimlediğim şeylerin özeti. Birazdan da birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Yani aranızdan birisi, hocam ya benim bir hayal var, bir hedef var. İster üniversite diyeyim buna, ister mesleki değil. Benim neye ihtiyacım var? Ben de bunu merak ediyorum. Belki birçok şey tamam ama bende eksik olan var mı? Ya da daha neyi iyi yapmam lazım? Birazcık bunu anlatmak istiyorum sizlere. Peki o zaman şöyle güzel bir başlangıç yapalım hadi. Ben İstanbul'dan kalktım geldim. Bir yolculuk metaforuyla anlatmak isteyeceğim sizlere. Bu yolculuk metaforunu şöyle düşünelim hadi. Herkes bir yolculuğa çıkarken en başta der ki yolculuk nereye? Birinci sırada bu vardır değil mi? Yani ben bir hedefle yola çıkıyorum. Yani Google'a, konuma, ister bunu gidin bir Apple CarPlay yazın, ister bir Yandex'e yazın.
Söyle. Her zamanki gibi yerim.
Oraya bir navigasyona bir şey yazılır. Benim hedef ne? Nereye gidiyorum?
Biter ya.
İkinci sırada ben buraya niye gidiyorum ya?
Gel buraya da. Bir Esma burada sanki.
Burada bir şey var. Da niye?
Esma da burada.
Hani ne oldu? Ne yapacağım ben orada?
Esma.
İkinci başta biraz bunu konuşacağız. Bir öğrenci için burası niye bu kadar önemli?
Gel hadi gel. Müsait değilim.
İkide biraz buna gireceğiz.
Konuşamam şu an.
Üçüncü başlıkta yola çıktık.
He?
Tamam, niye gittiğimizi de biliyoruz. Tamam da doğru yolda mıyız, değil miyiz?
Tamam. Ben buradan sonra çıkınca ararım hadi.
Yani başka yollara sapar mıyız? Tehlikeli mi? Gerçekten hani bazı mezunlar yolun en başında sorgularlar.
Tamam.
Ya ben mezuna kaldım ama ya iyi mi yaptım acaba? Hakikaten bazen arada bir düşünüyorum bunu. Bazı on ikiler sene başındaki tam da bu dönemler çok yüksek hedefler koyarak başlarlar sürece. altı ay sonra bu hedefler biraz değişir sonra. Ya ne oldu ya biz bu hedefler falan gibi. on birler canlarım benim, onlar çok daha bir rahatlar. Yolun en başında hocam o kadar ki hani herkesin böyle çok büyük hayalleri var. Çok çok büyük şeyleri var. Sınav bazen bizi köreltiyor burada ama üçüncü başlık diyor ki doğru yolda mısın değil misin? Üçte biraz bunu konuşacağız. Dördüncü başlığa geçeceğiz. Bu ilk üçü tamamsa zaten dört bana diyor ki sen zamanlamanı, zaman yönetimini, planlamanı doğru yapıyor musun? Dörtte biraz bunu konuşacağız. Yani yolculuk ne kadar sürecek? Ve beşinci başlık direksiyonda kim var diyecek.
Yani her şey tamam da bu arabayı sen mi sürüyorsun? Direksiyonu başkaları mı çeviriyor? Yani kim yapıyor bunu? Sonucunda bunu konuşacağız ve arkasından konferansı, bu etkinliği bitirip inşallah imza tarafında sizlerle tanışmak için oraya geçeceğiz. Yeniden baştan başlayalım. İlk iki başlık neydi? Ne istiyorsun ve niye istiyorsun? Birkaç öğrenci örneğinden başlayıp arkasından sizlerden de görüşler alarak devam edeceğim. Yıllar öncesinde bir tane mezun öğrencim var. Aynı sizler gibi diyor ki hocam benim hayalim var, hedefim var ve üçüncü yılı. Bilerek bir mezun öğrenci örneğiyle başlıyorum çünkü gerçekten idealist biriyseniz aradan yıllar geçse de hala o sınavla bağınızı koparamıyorsunuz maalesef. Üçüncü yıla kalmış. Hocam diyor benim sayısalda çok önemli bir hayalim var. Fakat diyor ne kadar mezuna bıraksam da ben diyor geliyorum otuz küsür binlerde takılıp kalıyorum. Yok gitmiyor daha fazla, bu kadar. Ama diyor bir şeyleri yanlış yaptım farkındayım. Dönem başında sorduk ne istiyorsun işte hocam ben en kötü ihtimal on binlere girmem lazım. İşte şuraya ulaşmam lazım. Doktor olmak gibi büyük bir hayali vardı. Kendi içinde birçok şeyi anlatıyor bana. Ben hep öğrencilerime şunu sorarım. Ne istediği sorusu çok basittir. Bunu herkes soruyor zaten ama niye istediği benim için daha önemli. Dedim ki bana bunu yazıp getirir misin? Genelde erkekler çok yazmak istemiyor, itiraf edeyim böyle hızlıca ya hocam işte sevdiğim için bazen parası güzel, geleceği falan garanti. Yani lazım olacak bunlar diyor. Kızlar bazen tam tersi çok uzatabiliyor bu yazıları. Hatta bazen hocam renkli kalemlerim bir gelsin. Onlarla bir yazayım böylese güzel güzel olsun falan. Detaylı yazayım çünkü tam olmadı bu. Klasörleyeyim falan. Hatta bazıları şey bile yazıyor. Kesin aranızda yapan vardır onu da. Hocam ben arkadaşımla aynı üniversiteye gideceğim. Yurt da aynı. Aynı yurtta kalacağız biz. Valizin rengine kadar seçtik hocam. Aha bak valizler de burada. Bir ara bir öğrencim yaptı ha. Vallahi böyle halı bakıyordu böyle. Hocam eve çıkacağım da ben. Yalnız ailesinden haberi yok. Evde hani yurt tamam da böyle ev olayından hiç haberi yok. Sen dedim ne yapıyorsun hocam dedi. Ben bayağı girdim Trendyol'da falan halı bakıyorum dedi. Dedim iyiymiş dur bakayım biz bir kazanalım da inşallah sonra bunu aileye açarız yavaş yavaş. Ama olsun sonuçta canlandırmak da lazım. Böyle hayaller hakikaten birçok işte farklı sirayet edebiliyor. Neyse bu öğrencide biz konuştuk, yolculuğa başladık, çalışıyoruz. Sene başında ben sözleri aldım ama. Madem böyle bir hedef var ve iki yıldır biz takılıp kalmışız, demek ki bir şey aşmamız lazım. Tamam mı? Tamam. O yıl dershane yok. Okul yok zaten. Özel ders yok. Sadece dedi ki hocam ben dedi planlamayla alakalı ne yanlış yapıyorsam beni uyarın ve bunları halledelim. Tamam, çıktık yolculuğa. Şu anda herkes çok iyi çalışıyor olabilir. Sakın buna aldanmayın, sakın. Aradan aylar geçiyor. Ne oluyor biliyor musunuz? En az böyle bir üç ay geçiyor. beş ay geçiyor. Ne zaman ki böyle yavaş yavaş on beş tatil dönemleri geliyor, orada işte büyük bir kırılma yaşanabiliyor. Büyük bir kırılma hem de. Niye? Haklı bir sebebi var. Çünkü netler ne durumda herkes gözlemlemeye başlıyor orada. Aileler devreye giriyor, netleri gözlemlemeye başlıyor. Yani bak aradan bayağı da zaman geçti aslında. Hani altı ay oldu bak yazdan beri biz bir şey yapıyoruz. Hani nerede bunlar? Hani bir çıktı almak istiyor. Onlar da haklı çünkü bir çocuklarının böyle bir savaşı var, mücadelesi var. Görmek istiyorlar. Neyse o dönemlerde ama bana en baştan bir de bir şey demişti. Hocam dedi ben iki yıldır sınav hazırlandım ya ondan önceki yıl ama hepsinde son aylarda ben bıraktım. Bu da benim cepte ya. Ha, tamam bu bir dursun. Bir gün telefonum çaldı. Bireysel görüşme var. O gün aynen şöyle. Çok affedersiniz taklit etmem lazım onu. Şu şekilde.
Hocam, şimdi burun sesi önemli. Niye? Çünkü konuşmanın ilerleyen dakikalarında defalarca kez devam edecek bu. Çünkü onun bir sebebi var. Siz de biraz anlayacaksınız bunu. Hocam dedi ben biraz hastayım galiba da. Ama böyle akıyor gidiyor bu. Ama gıcık, çok gıcık bir ses bu. Vurgulamak için o kadar yaptığı belli ki ama. E dedim işte ben tabii telaşlandım. Kötü müsün Allah korusun, başka bir sıkıntı var mı? Bir de pandemiden beri korkuyoruz ya sürekli. Yok hocam da o kadar değil ama hani birazcık kırgınlık var. Bu hafta gelmesem olur mu? Nokta. Hani resmen burun sesiyle noktalama işaretlerini koyuyor desem yeridir. Böyle dinledim, sordum kötü mü, hastaneye gitti mi, işte serum ihtiyacı var mı, iğne var, hiçbir şey yok. Sadece bir kırgınlık var. Hani gelmeyeyim görüşmeye ve ben geçen haftaki planları zaten uygulamadım. Bu hafta uygulayayım. Çözüm de hazır. Çok kısa. Gelmeyeyim. Evet. Mümkün değil. Dedim ki senin üçüncü yılın değil mi? Dedim işte. Evet hocam dedi. Dedim istersen seneye gelsene. Dördüncü yıl. Bir daha hazırlanırız en baştan. Yalnız burada parantez açayım, öğrenciyi çok iyi tanıyorum. Yoksa ona öyle sert bir cümle söylemem. Hani aranızdan birine böyle pat diye bir cümle söyleyemeyiz hani durduk yere. Ama öğrenciyi çok iyi tanıyorum artık, aylar geçmiş. Bunu söyledim aynen şu şekilde dedim, istiyorsan seneye gel. Nokta. Hadi bakayım. Şimdi sen yap cevabını. Hocam dedi ciddi misiniz?
Fen lisesinden bahsediyor.
Bir de sizin kuşağın böyle bir huyu var ya. Bir şeyler çıktıktan sonra ağızdan bir düşünüyor. Ya ciddi mi hocam? Ben ya şaka değil mi yani falan, hani bir gülmemiz, hani gülmek istiyoruz. Tamam, sizin kuşak bize göre çok daha eğlenceli. Eğlenceye daha bir düşkünsünüz falan ama bazen o ciddiyeti bir göstermemiz lazım bizim çok net bir şekilde. Çünkü mevzu derin. Gidiyor bir şeyler, yıllar gidiyor aradan. Dedim ciddiyim. Geliyorum hocam dedi. Nokta. Ama bu artık yok. O burun sesi falan yok. Benim oradaki amacım neydi? Geldiğinde hani bir yazılı kağıt vardı en başta aldım. Neydi o? Ben bu hedefi niye istiyorum? Dakikalarca yazmıştı ya, hani üzerine çalışmıştı. O kağıdı çıkardım çekmeceden. Dedim al bunu. Bunu al. Hocam ne yapacağım ben bunu? Dedim git oku. Sen bunu yazdın. Üçüncü, üç yıldan beri uğraşıyorsun. Senin hedefin hayalin burada. Benlik bir şey değil. İstiyorsan dedim al ve git. Vallahi dedim bu beni artık bundan sonra bir şey yapacak bir şey yok. Bırakmak istiyorsan da bırak. Seçim senin. İtiraf edeyim korkuyorum da. Hani gider diye de çünkü o kadar emek verdik, o kadar şey yaptık ama peki soru. Allah aşkına biriniz kafaya koysa ben bundan sonra çalışmayacağım dese kim harekete geçirebilir? Mümkün değil. Çok zor. Annem bir gün bir şey dedi ve o gün hocam o günden beri yani ara ara oluyor bunlar ama bir gazla, bir dönemlik, bir hocamla konuştum falan. Ona vermek istediğim mesaj şuydu. Bütün bunları sen yazdın bak. Ne için istediğini sen daha iyi biliyorsun. Hocam dedi tamamdır. Ben mesajı aldım. İnanın o son üç ay şey zannetmeyin sakın, böyle eller cepte çok o harika ilerledik hocam, netler harikaydı ya. Vallahi böyle uçuyorduk falan sürekli. Bazılarınız öyle zannediyor. Şimdi kuruyor sistemi. Ben daha çok ötekileri merak ediyorum. Kazananlar tamam coşku şekilde paylaşıyor. Şimdi kurdun kamerayı tamam. Bakıyorsun internette basıyorsun. Hadi be. Kapat kapat kamerayı da vallahi <laughs> kapat bir an önce. Çünkü ya hepsi paylaşılmaz bu duygunun. Ailesiyle çeken var biliyorsunuz. Ailesi hatta böyle bazıları böyle şey oldu. Trollere falan birçok şey yaşadılar. Ama Bir şekilde o gün gelecek ve biz o sınav sonucunu göreceğiz. Benim ama dikkat ettiğim şey ne biliyor musunuz? Mücadele. O öğrenciyle biz sonuna kadar mücadele ettik. Sonuna kadar ama. Sonunda gitti mi? Gitti. Gitmese bile ben onu oturup alkışlardım. Niye? Mücadelesi çok sağlam. Acayip sağlam bir mücadele var. on binlerde sıralamasını yaptı. Geçen sene ben iki tane öğrenci, bir tanesi Türkiye otuz altıncısı oldu. Ben öğrenciye de koçluk yaptım. iki yüz elli bininci olan öğrencim de var. iki yüz elli bin nerede, otuz altı nerede? Bak aradaki uçurumu görüyor musunuz? Ama yemin ederim size sınav sonuçları açıklandı. İkisinin de beni aradığındaki mutluluğu aynıydı biliyor musunuz? Çünkü birinin hayali iki yüz elli binlerde bir yer kazanmaktı. Çünkü geçen sene bir önceki yıl sınav puanı hesaplanmamıştı. Öteki ilk yılında hocam Türkiye'de ilk yüze hazırlanmak için ben çalışıyorum demişti. Benim şöyle bir inandığım bir şey var. Size farklı gelebilir ama ben bunu yıllardır buna inanıyorum. Kişinin hayali kendi derecesidir. Nokta. Ben de bu kadar.